Oyun Fatih kanalından hepiniz hoş geldiniz. Ark Raiders. Evet, karşımızda zorlu bir oyun. Girerken birazcık bize böyle bir para verebilirdi ya. Bir 30 bin falan. Hızlı teçhizatla giriyorum o yüzden. Tek başınıza oynarken biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü robotlar, arklar, riders'lar, vur kır parçala. Eskiden full Battle Royale türünde oyunlar çıkardı. Şimdi birazcık daha bu Escape from Tarkov'dan sonra yapımcılar farkında mısınız? Ona benzer oyunlar çıkarıyor. 15 Kasım'da da EFT Steam'e geliyor. Çok bekliyorum. Çok çok bekliyorum. Çünkü bu tarz oyunları ben çok seviyorum arkadaşlar. Genellikle Battle Royale'le beni tanıyorsunuz. Bu tarz oyunlarda kişisel olarak çok fazla oynuyorum. Şimdi Arena Breakout'a sarmıştım işte. Onu bayağı oynadım. Orada da Endgame'e geldim. Ama Arc Raiders şu an Steam'de 300 bin civarı oynanıyor. Bakalım. Evet. Abi şu an en dandik silahım var. En dandik zırhım var. Bakalım ne yapacağım abi. Bakalım ne yapacağım. Zırhınızın da çünkü burada bir seviyesi var. Ona göre basıyorsunuz. Biri var gibi ha. Bak bir his aldım. Şimdi çok puslu. Yani ortam cidden çok puslu. Adam görmek zor. Benim bir oyunda aradığım tek şey ambiyans abi. Cidden ambiyansı hikayeyle çok güzel bağlamış. The Finals yapımcılarından geldi. The Finals çok güzel bir oyundu bu arada. Biz ekiple full oynuyorduk. Yani o yapımcılardan gelmesi ki tarzı da benziyor zaten. Ben ilk duyurulduğunda bu oyun dedim ulan The Finals'a biraz andırıyor. Hakikaten onun yapımcıları yapmış. Bilmiştim böyle DC'de bağırıyorduk ulan nasıl bildin? Abi şöyle drone muron gelmesin ya. Çok deli bir şey. Çok bilmiyorum, çok tryhard yapmışlar o konuyu. Hikayesi öyle, o ayrı bir konu da. Şu iki kişinin fight'ına dahil olalım. Gördüm bir silah şeyi gördüm orada. Çıkış alanı burada 27 dakika sonra var. Hadi. Soldan bir açı alalım baba. Biraz böyle şerefsizce oynayacağız. Mecbur, silahım çok kötü. Wow. Wow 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 wow. Bak şu ambiyansı çok iyi vermiş. Bu silahı çok beğenmiyorum ya. Silahlar biraz sıkıntı yani, kombatı tam böyle o şeyi vermiyor ama eski silahlar olduğu için. Ölmüş. Abi gelme. Gelme, gözünü seveyim. Şimdi bütün dronları getirecek buraya ya. Sinir oluyorum.
2 dakika beklesen olmaz mı? Öldüreceğim seni, merak etme. Tamam. Adamı güzel öldürdük de. Silahları falan çok geç alıyor ya. Bu ne abi? Baksana. Hiç sevmedim bu oyunu oyunun. Oyunun bu huyunu hiç sevmedim. Şimdi full drone toplanacak buraya. Ya bu ne abi? Bu ne abi ya? Çok saçma. Çok saçma hocam. Çok saçmasın. Çok saçmasın oyun. Onlarla mı mücadele edeyim, senle mi? Onlarla mı mücadele edeyim, senle mi kanka? <laughs> Şakasın değil mi? Şaka değil mi bu? Bir taktiği varsa söyleyin bana. Ben yeni indirdim oyunu çünkü. Ya adam vurdum. Lootladım ve bir drone geldi beni vurdu ve itemlerim boşa mı gitti hakikaten? Şaka mısın abi? Keşke adamdan tek yeseydim. Hani bu kadar üzülmezdim. Ne olacak şimdi? Çok saçma. Arkadaşlar yani çok bu tarz oyun oynadım. Emin olun. Ya silahları çok ağır alıyor. Çok ağır. Yani gameplay ağır. Belki yetenek ağacından bir şeyler yapacağız. Ben de bilmiyorum. Hani oyunu cidden çok bilenler varsa bana söylesin. Burada mesela bak yetenek ağaçları var. Nereye vereyim ben bunu? Hızlı tırmanabilirsin diyor işte. Kırarken daha az duyma yetin yakındaki patlama daha az etkilenir. İşte tırmanabilirsin falan. Böyle verebiliyorum. Yani şu hızlı teçhizat olmasa harbiden naneyi yedik. Bir daha deneyelim. Sıkıntı mesela ilk girişte bana 2 tane zırh verdi. Çok az. Çok ya fazla vermen lazım hocam. Hiç zırh yok. Allah'tan hızlı teçhizat sistemi var abi. Bir girelim. Hani belki çözeceğiz. Ben şimdi yeni çünkü giriyorum.
Normalde ben böyle oyunlarda şey yapmam. Hani ölürüz kalkarız vururuz ama bakalım bir daha deneyelim. Evet, giriş yaptık. İkinci oyuna devam edelim. En azından ücretsiz teçhizat, bu güzel. Bak bu mantığını çok sevdim oyunun. Şeyi anlamadınız şimdi, hani oynayanlar belki bilir. Belki bir taktiği vardır. Çok sevinirim söylerseniz. Hani oyunu bileyim. İşte 100 saat oynayayım, öyle video çekeyim bir adam değilim. Beraber öğreniyoruz çünkü. Oyun çünkü güzel. Yani ama çok yavaş. Armor yavaş çekiyor falan, böyle drone ölmüyor. 3 şarjör sıktım. Falan filan. Bakalım. Neredeyim ben şu an? Şurası. Şura. Şura çıkış mesela. Bir tane öldürüp adamı direkt çıkacağım abi. Haksız mıyım? Yoksa biz böyle hiç para yapamayacağız. Mesela bu oyuna iyi silahlar var. Belki onlar drone'a tek atıyordur. Hani öyle bir hardlık katmışlar. O yüzden drone gördük mü kaçacağız. Mesela adam vurdum o kadar. Lootlayamadım bak. Drone hani peşini de bırakmıyor drone. Bari bir iç mekana girdiğimde o drone kaçsın. İçeri falan <laughs> girdi kanka. <laughs> Dur. Şşş, bir dakika. Biz başaracağız lan bu işi. Oğlum biz EFT'de 4K saatimizi vermişiz. Dur. Dur abi dur. Burada bir yerde adam bulacağız. Abi dikkatli olalım. Şunu bir hasat edelim. Bir ses var, duydun mu? Biri var ha burada. Gaz bomba. Aa şey zannettim. Dur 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 dur. Bu silahmış. Özür dilerim. Tek atan silah sandım. Basalım mı? Bir gaz çakayım mı oraya arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Bu açıldı ha soldaki. Zırhı kırıldı. Önünde de adam var. Bu olamaz herhalde. Bunlar duo galiba. Burayı cover alıyor olabilir. Gene drone. Allah'ım gene drone. Gelme gelme. Allah'ını seversen gelme. Lan oğlum gelme lan. Adamla birebir atacağım. Gene drone geldi.
Nereye gitti o? Ne güzel zırhını kırmıştım adamın ya. Ne güzel zırhını kırmıştım be kanka be. Ne yapacağız arkadaşlar, ne diyorsunuz? Neyse bir drone saldı beni. Abi o adam nereye kayboldu? Çok puslu bir de göremiyorsun adam mı değil mi? Zırhını kırmıştık. 7 dakika sonra tahliye var burada. Gelen olacaktır. Bekleyeceğim lan. Zero to hero yapacağım. Vallahi zero to hero yapacağım arkadaşlar. Şerefsizlik değil mi abi? Bekliyorum. Gördüm gördüm. Benim adamı gördüm arkadaşlar. Şunun üstüne çıktı. Geliyorum ulan ecelin olmaya. Ecelin olmaya geliyorum lan. Sen misin benden kaçan? Şunun üstüne çıktı. Aha. Dur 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 dur. Ecelin geliyor oğlum. Sen bekle, şu stamina bir de olsun. Dur dur dur, burada dur. Bir üste gibi ha. Kes sen sesini kes.
Hey, don't shoot!
Abi don't shoot mon shoot yok. Kusura bakma abi. Beni de vurdular. Bu nasıl bir loot? Gene mi? Gene mi Allah'ın cezası? Gene mi? Dur. Dur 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 bir dakika.
Mavi olanları almaya çalışıyorum. Tamam. 100. Okey. Güzel. Kaç paralık? 20 binlik loot var üstümde. Abi ben direkt gidiyorum abi. Koşamıyorum da. Ağırlık da var. Buranın kaç saniyesi? 3 dakika var kanka. Biraz Rust vibe'ı da aldım ha. İyi vurdum bu arada. Ciddiliği iyi vurdum. Lan tepeden sıkacak bana. Koş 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 koş. Ben çok oynadım hayatta kalma oyunu. Böyle bu kadar hard ve yaşadığım bir oyun görmedim. İnşallah kaçarım kardeşim. En azından şu loot'u kaçırırsam biraz mutlu olacağım. Burayı nasıl savunacağız? Pusacağım şuraya. Mecbur pusacağım. O adamın zırhını çok iyi. Belki zırhı yoktur. Buraya koşar. Kaçayım diye alırız onu. Tamam. Şu an zırhı fullledik abi. Şu an asayiş belki. <laughs> Tamam. Şunu bir anda bir şey olursa atarız abi. Biz gene de zırhta kalalım. Abi ben bekleyeceğim burada. Yapacak bir şey yok. Bana ne ya? Allah Allah. Bu ikinci silahım neymiş benim? Çıngırak. Aslında bununla hemen bir zırh kırmaya çalışır bire geçeriz. Silah geçişleri birazcık yavaş. Alışacağız oyuna abi. Ne diyorsunuz kanka? Bu oyun güzel. O ambiyansı, o his. Aha. Adam gördüm ha. O benim vurduğum. Adamı seçemiyorsun. Çok puslu ya oyun. Gördüm ama bak tam şuradan kaçıyordu kanka. <laughs> Dur dur. Tam şuradan bir yerden gidiyordu. Ben gene de safe olayım. Bu arada skin de çok önemli ha. Üstümüze giydiğimiz. Yani pay to win bir şeyler yapabiliriz. Tamam. Abi açabiliyoruz mu şu an? Gözünü seveyim çıkart beni şuradan artık. Ne olur beni çıkart ya. Ne olur beni çıkart şuradan.
Just hang on a second. There. Elevator is on its way.
Çıkart abi, çıkart abi. Hadi abi. Bu silah beğendim ama ha. Bu silah fena değil. Ne olur abicim aç şurayı. Lan aç şurayı artık. Tamam. Çıkabiliyor mu? Hadi. İyi ki oraya gittim. En azından biraz loot aldım. Kapat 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 kapat. Ben şimdi bunların alayını satacağım. Hadi görüşürüz kardeşim. Allah'ım bu nasıl bir oyun? Bu nasıl bir oyun? Büyük vurgun. 50.000 değerinde ganimetle dön. 50.000 mi? 50.000 diyor. Güvenli bir şekilde dönün diyor. 1.55 falan filan. Tamam. Abi güzel bir şeyler aldık. Güzel. Abi dedim bir ara herhalde biz buradan hiç çıkamayacağız. Bir şey söyleyeyim mi? Ambiyans 10 numara. Hikayeyle birlikte ambiyans 10 numara. Hayatta kalma hissi 10 numara. Tırsma hissi 10 numara. Yani bilmiyorum. Bir şey söylemek istemiyorum arkadaşlar. Şimdi 18.000 diyor burada değil mi? Şimdi ben bunları satmayayım. Belki bir şeyde işe yarayacaktır. Abi ben direkt ne yapıyorum biliyor musunuz? Alayını geçiriyorum abi. Alayını geçiriyorum. Full hızlı teçhizat yemişim abi. Yemişim kardeşim. Direkt hızlı teçhizat devam ki. Ben böyle durmadan hızlı teçhizat yapa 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 ne yapacağım? Tak tak para kasacağım. Doğru mu kardeşim? Buradan bunları da neye vermem daha mantıklı olur? Yani videolardan da bakarım abi. Bana söyleyin. Oyun çok güzel. Bence gelecek vaat eden bir oyun. Yeni haritalar da çünkü oyuna gelecek. İşte tüccarlarınız var. Görev alabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte görev yapabiliyorsunuz. Atölyeniz var. Mesela toplama kutusu ganimet mevcut. Al kardeşim. Bütün ganimetlere. Tüccarımız var burada. İşte klinik, bombacı falan. Bunları alabiliyorsunuz. Raider, yetenek ağacı kişileştirme, projeler var. Oyna dedik. Görevler. Kabul ettim. Yeni bir görev. Çantayı güzel veriyor. Çöpten ganimet abi. Ne diyor? 6 tane kablo al mesela. Bu tarz görevleriniz var. Oyun bu şekil. Hayatta kalmayı sonuna kadar yaşattık. Ama çok ekran kıran oldu EFT oynarken de ben bunu da kırarım büyük ihtimal. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. <laughs> Diğer bölümde görüşeceğiz. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.